Burada e, özellikle hani şu anda içinde bulunduğumuz sisteme, cemiyete, topluma e, baktığımızda bu, e, bu toplumda e, belli bir sekülerizm var ve insanı e, bu seküler sistem belli bir yere sıkıştırmış. Bunun içerisinde e, bir Müslüman nasıl hareket etmeli? Yani sistem insanı şöyle ifadeleriyle iman ettikten sonra bugünkü seküler sistem bizi belli bir yere angaje ediyor. Burada gayretli olan Müslümanlar nasıl hareket etmelidir? Onların durumu nedir diye bir e, misafirimiz Mustafa Sarı soru sormuş Balıkesir'den. E, bununla ilgili hocam ne dersiniz?
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii genelde sekülerizm toplumsal boyutuyla çok fazla eleştiri alıyor. Ama esasında sekülerizm önce bireysel boyutuyla karşılık buluyor hayatımızda. Biz kendi hayatımızdaki karar almalarımızda Cenab-ı Hakk'ı gözettikçe, ki buna biz takva diyoruz, yani kulun aldığı kararlarda Cenab-ı Hakk'ın rızasını yahut gazabını gözetmesi, ha Cenab-ı Hak böyle yapmamdan razı olur. Biz o zaman kendi iç devletimizde sekülerizmi yıkmış olacağız. Bunu ne kadar fazla karar almamızda Cenab-ı Hakk'ı gözettiğimiz zaman bu kez fertleri, bireyleri iyileştirmiş olacağız. Dini terminolojiyle söylersek bireyleri ıslah etmiş olacağız. Bunu başarmanın yolu önce Allah Azze ve Celle'ye dair sorumluluğumuzu uyandırmak ve bunun amaca giden sürecini şuurumuzda zinde hale getirmek. Hiçbir davranış, hatta davranış dizini, birçok hayatımızda kararlarımız, davranışlarımız vesaire var. Ucu ciddi bir motivasyona bağlanmamışsa kalıcı ve sürdürülebilir olmaz yeni tabirle. Allah Azze ve Celle'ye dönmek, Cenab-ı Hak ölüm ile Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varmak ve onun bize vaat ettiği sonsuz geleceği, saadeti önümüze bir amaç, murat dediği Cenab-ı Hakk'ın olarak canlı bir şekilde hayatımızın ufkuna, geleceğimize oturtmak, bu bizi kalıcı bir motivasyon, bizim için kalıcı bir enerji, bir dinamizm sağlayacaktır. Eğer amacı ahiret dediğimiz husus ki Kur'an'ın girişinde Cenab-ı Hak وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ, müminler ahirete yakinen bağlı olan kimselerdir. Öyle uzaktan uzağa sudaki balık gibi hafiften, hani dünya bittiğinde o devreye giriyor ama şimdilik her şey dünya. Böyle değil. Onlar esasen ahireti murad eden kimselerdir ve hayatını bu muradı gerçekleştirebilmek amacıyla yaşamayı sorumluluk olarak kabullenmiş kimseler. Dolayısıyla önce amacı doğru yere oturtup Bazılarını konuşturuyorsun, amaç emeklilik, emeklilikte huzurlu bir e, emeklilik hayatı. Bazılarında amaç yakın bir planda geleceği bir e, yeni mertebe, yeni düzey, yeni iş alanı, yeni işte üniversite mezuniyeti vesaire, daha üst kali, standartta bir hayat vesaire. Kişinin esasta gelecek dediği şeyde iç dünyasında birinci planı Allah'ın vaadi olan ahiret yer almıyorsa, diğerleri bunun gölgesinde kalmıyorsa, onlar böyle başını çıkarmış ahiret beklentisinin daha üstüne doğru yol almışsa, bu kişinin tavır ve davranışlarında sekülerizmden kurtulması mümkün değil. Hatta dünya daha daha öne çıkarsa, kişide hesap dediğimiz, yani yaptığı işlerde gözettiği sonuçlar, ana hesabı tümden bozmaya başladı mı, bu kimsenin artık yakın planda uğrayacağı şey nifak, oradan da bir adım sonra fasıklık ve çok da cesareti varsa mertçe küfre doğru yol alır. O bakımdan kişinin kendi iç bütünlüğünü bozması, Cenab-ı Hakk'a karşı bu demin konuştuğumuz ahlakından ödün verip amaçları karıştırmaya başlaması o alt plandaki bütün denklemleri alt üst eder. Önce üst planı, çatıyı doğru kurmak, amacı doğru oluşturmak ve sonra hayatta aldığımız her kararın bu amaca hizmet edecek şekilde bizde karşılığı olması.
Yani
Yani böyle burnunda tütüyor diyorlar ya, adam bir arabaya girmiş üç ay sonra eline geçecek. O üç ay boyunca sabah kalkıyor, kaç gün kaldı, şu kadar zaman kaldı. Bu kadar sahici bir beklenti içerisinde eğer ki Cenab-ı Hakk'ın bize vaat ettiklerini bu denli hissedilebilir düzeyde sahici bir beklentiye dönüştürmemiş isek, dünya son derece sahici, dokunabildiğimiz, iç içe bulunduğumuz bir alan. Bu kadar çekim alanına yakın bulunduğunuz bir kutbun etkisinden kolay kolay çıkamayız. Ama diğer alanın etkisini ve hayatımız üzerindeki çekim gücünü artırmak bizim elimizde. Nasıl? Demin konuştuğumuz daha fazla bilgilenerek, Yaradan'a daha fazla kulak vererek. O sahne sahne bize anlatıyor. Hem gelecekten hem dünyaya kapılıp da hayatlarını heder etmiş bulunan geçmiştekilerin kıssalarından. Cenab-ı Hakk'ın anlatımına kulak verdikçe kişi bu büyüsü son derece güçlü olan ortamın etkisinden sıyrılabilir. Bunu namazda yaşadığı zaman, beş vakit huzura çıkıp bu ayetleri orada okuduğu zaman Cenab-ı Hak bize hangi vesileleri kendisine kulluk için öğrettiyse aynı vesilelerin hepsi Kendi bu bahsettiğimiz bu çekim alanında bu duygusal sapmalarımızı ve parazitlerimizi yönetebilmenin de en iyi araçlarıdır. Başta namaz olmak üzere, periyodu en kısa, sonra yıllık ibadetimiz olan oruç ve Hazreti Peygamber'den gördüğümüz yıl içerisinde gönüllü olarak tutulan ibadetler, hac ve diğer Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği emir ve yasaklarının hepsi bizim bu süreci kontrollü götürebilmemizin, bedenimizin ne sağa ne de sola sapmasını önleyebilmemizin araçları gibidir. Yoksa bunlara riayet etmeksizin başta öğrenmeden uzak durarak Cenab-ı Hak bir kitap göndermiş, nice kitap okumuşluğu var, henüz Cenab-ı Hakk'ın kitabını okumamış. Nice insanın hayatını okumuş, henüz Allah'ın gönderdiği elçisinin nasıl yaşadığına dair bir bütüncül kitap okumamış. Böyle bir insanın hayatında dünyanın baskısı dediğimiz ve dünyanın her şeyi kendisinden ibaretmiş gibi zannettirmesi dediğimiz seküler yaklaşımdan kurtulması mümkün müdür? Kurtulamayız tabii ki.